Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin gerçek anlamda mı, mecaz anlamda mı kullanıldıklarını e, uygun yerlere işaretleyerek belirtiniz dedi. Cümleler burada, işaretleyeceğim yerler burada arkadaşlar. A. Naci masadaki gazete manşetlerine ibret ve hayretle bakıyordu dedi. Gazete burada gerçek anlamında kullanılmış. Gerçek dedim. Yani gerçek anlamından uzaklaşmamış. Akla gelen ilk anlamında kullanılmış. B. İki ülke arasındaki sınıra tel örgü çekilecekti. Sınır sözcüğü burada yine e, gerçek anlamda kullanılmış. C. Bu işte onun da parmağı olduğu herkes tarafından biliniyordu. Bakın burada parmak sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış, yani mecaz anlamda kullanılmış. Ç'ye baktım. Mahalledeki kaçak yapıların hepsi yıkıldı. Yıkılmak burada gerçek anlamıyla kullanılmış, mecaz anlam kazanmamış arkadaşlar. Burada bir yapının çökmesi, kuvvet uygulanarak çökertilmesi anlamında kullanılmış. Yıkıldı gerçek anlamıyla. D'ye baktım. Okulumuzda en renkli öğretmenlerden biridir Muazzez Hanım diyor. Burada renkli sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşmış, eğlenceli, keyifli gibi bir anlam kazanmış. Dolayısıyla mecaz anlamda kullanılmış. Ee, İlber Ortaylı Türkiye'nin yetiştirdiği en değerli beyinlerden biridir. Beyin derken burada arkadaşlar aydın sözcüğünün, düşünür sözcüğünün yerine kullanılmış beyin. Gerçek anlamda organ olarak beyin değil. Dolayısıyla mecaz anlam. F'ye baktım. Böyle keskin bir zeka kesinlikle değerlendirilmeli, boşa harcanmamalı diyor. Keskin bir zeka derken keskin sözcüğü burada nedir arkadaşlar? Gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmış. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim? Mecaz anlam diyeceğim. Gelelim diğerine. Ağır adımlarla içeri girdi ve baş köşeye kuruldu diyor. Burada ağır anlam, ağır derken yavaş anlamında kullanılmış. Gerçek anlamından uzaklaşmamış bir e, anlam farklılığı var burada. Dolayısıyla gerçek anlam diyeceğim. Yumuşak G'ye geldim. Sabahın ilk ışıkları ile birlikte kuş sesleri duyulmaya başladı. Ses sözcüğü burada gerçek anlamıyla kullanılmış. İşaretledim. H. Bu işin kokusu yakında elbet çıkar diyor. Koku sözcüğü burada yine arkadaşlar gerçek anlamından uzaklaşmış. Bu işin altındaki işler anlamında e, kullanılmış. Dolayısıyla mecaz diyeceğiz. Etkinliğimiz bu şekilde.
Aşağıdaki cümlelerde geçen yargılar doğruysa doğru, yanlışsa yanlış kutucuğunu tik ile işaretleyiniz. Cevap yanlış ise doğrusunu yazınız dedi. Bakalım, küçük çocuğun bakımını da ona yüklemişler cümlesinde yüklemek e, sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Şimdi yüklemek e, bir ağırlığı bir yere koymak anlamındadır. Gerçek anlamda, ancak burada e, küçük çocuğun bakım sorumluluğunda ona vermişler anlamında kullanılmış. Dolayısıyla yanlıştır. Doğrusu mecaz anlamda diyelim. Mecaz anlamda kısalttım, kullanılmıştır olacak. Kısaltarak yazdım. Diğerine geldim. Millet olma bilincinin yeşerdiğini görmemek mümkün mü cümlesinde yeşermek sözcüğü canlanmak, yeniden ortaya çıkmak e, anlamda kullanıldığı için mecazdır dedi. Evet, doğrudur. Dolayısıyla doğrusunu yazmaya gerek yoktur. Zaten doğru olarak verilen bir bilgi. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıdaki metinde geçen terim anlamlı sözcüklerden bir terim sözlüğü oluşturunuz dedi. Hemen bakalım. Bir gezegenle alakalı olduğunu görüyorum. Uzayla alakalı bir metin. Merkür konum itibarıyla, bakın o zaman Merkür bir terim olarak kullanılmış. Yine burada koordinat, konum, yani konum sözcüğü terim anlamıyla kullanılmış. Ben bunların altını çiziyorum. Sizler buraya yazın arkadaşlar. Ya da ben de yazayım. Merkür, konum dedim. İtibarıyla Güneş'e en yakın gezegen olsa da aslında en sıcak gezegen değildir. Bakın Güneş, gezegen, bunlar yine terimdir. Güneş dedim, gezegen dedim. Bunlar terimlerim. Merkür'de atmosfer yoktur. Bakın Merkür'ü yazmıştık zaten ama atmosfer, atmosfer yine burada nedir? Terim anlamlı bir sözcüktür. Bu gezegen Güneş'le karşı karşıya kaldığında sıcaklığı dört yüz yirmi beş dereceye kadar çıkar. Ancak bu gezegende geceleri sıcaklık eksi yüz seksen dereceye kadar düşebilir. Venüs ise, bakın Venüs burada yine terimdir. Virgül koydum. Atmosferinde bulunan ve yoğun karbondioksit içeren, bakın karbondioksit burada yine karbondioksit yine burada terimdir. İçeren bulutların sera etkisinden dolayı sıcaklığı tutar. Bu nedenle sıcaklık beş yüz dereceye kadar çıkar. Tekrar bir göz gezdirelim. Bakın burada sıcaklık yine arkadaşlar terim anlamda kullanılmış. Sıcaklık dedim.
Ve derece yine burada terim anlamıyla kullanılmış sevgili arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık. Kök sözcüğünün aşağıdaki cümlelerde kullanıldığı anlamları gerçek, mecaz, terim yazınız dedi. Hemen bakalım. A. Ormanlık sözcüğünün kök bölümü ormandır derken burada kök bölümü diyor. Kök bölümü derken arkadaşlar dil bilgisiyle ilgili bir terim. Dolayısıyla burada terim dedim. B'ye baktım. Yaşanan kötü olaylar ailemizi kökünden sarsıyordu. Kök derken manevi temel. Dolayısıyla burada bir e, mecaz söz konusu. C'ye baktım. Bitki köklerini toprak, toprakla buluşturan etkinliğe katıldık. Şimdi bitki kökleri derken burada bitki bilimiyle ilgili bir terim söz konusu. Buraya terim diyelim. Geldim Ç'ye. Eve gelirken pazardan iki kök nane almayı unutma. Yani iki deste, iki köküyle birlikte bölüm anlamında kullanılmış. Gerçek. Dişindeki ağrının sebebi diş kökünün iltihaplanmasıymış derken burada diş kökü arkadaşlar bir e, nesneyi, bir varlığı e, bir yere bağlayan bölüm anlamında kullanılmış kök. Dolayısıyla yine bu nedir? Gerçektir arkadaşlar. E'ye baktım. Katiple kökleri geçmişe dayanan çok eski bir dostluğumuz var. Yine burada çok eski bir dostluğumuzun kökleri kastediliyor. Manevi temel yani mecaz var arkadaşlar. E, terim, mecaz, terim, gerçek, gerçek, mecaz şeklinde etkinliği tamamladık. Sözcükte anlam konusuyla ilgili aşağıda verilen etkinlikteki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. İlk kutucuktan başlayarak verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici okları takip ediniz. Son olarak ulaştığınız kutucuğun numarasını e, yazınız dedi. Bakalım arkadaşlar. Bir sözcüğün gerçek anlamdan uzaklaşarak cümle içerisinde kazandığı soyut anlama mecaz anlam denir. Doğru bir bilgi. Bu taraftan devam edeceğim. Burayı tamamen eledim. Burası da gitti. Devam ettim. En çok da bu yarı yıl tatilinde görüşemeyeceğimize yanıyorum cümlesindeki yan, e, yanmak sözcüğü mecaz anlamlıdır. Evet, burada gerçekten yanmak değil, üzülmek anlamında. Dolayısıyla doğru kısımdan devam edeceğim. Bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek dalları ile ilgili özel ve belirli bir anlamda kullanılmasıyla kazandığı anlama terim anlam denir. Evet, terim anlamın tanımıdır arkadaşlar. Bu da doğru çıkışına ulaştırır beni. O zaman bir numaralı çıkışa ulaştım. Cevabım bir.
Kırık sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. bir. Kırık sandalyeler için tamirciyi bekliyoruz. Evet, burada kırık yani bütünlüğü bozulmuş anlamında kullanılmış. Dolayısıyla bir cevapların arasında olacak. Bir olmayanları elerim arkadaşlar. iki. Odadan çıkarken hepimize kırık bir bakış attı. Bakın kırık burada tavırlı anlamında kullanılmış. Dolayısıyla gerçek değil mecaz anlam. iki olanları eledim. Cevap aslında ortaya çıktı. üçe baktım. Kolunda kırık yok ama yine de dikkat et. Bakın kolundaki kırık yine şu kalemin mesela kırılması gibi kemiğin kırılması anlamında. Burada bir gerçek anlam söz konusu. O zaman cevabım bir ve üç olacak. dörde baktım. Kalbi kırık çocukları mutlu etmek için uğraştım derken kalbi kırık gerçek anlamda değildir. Burada kırık nedir? Kalbi e, üzüntüyle kaplanmış diyebilirim. Mecaz anlamlıdır. Bunu da eledim. Cevabım B arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir sözcük yoktur? Bakalım arkadaşlar. A. Olanlar karşısında bütün öfkesini kustu ve evden çıktı. Bakın öfkesini kusmak, yani buradaki kusmak mecaz anlamlı. Eledim. Gerçek anlamından uzaklaşmış. B. Kızgın bir demire dökülen damla iz bırakmaz, buhar olur. Burada mecaz anlamlı bir sözcük bulamadım. Cevabım B gibi. C'ye bakıyorum. Mesleğinin zirvesindeydi artık. Herkes tarafından saygı görüyordu. Bakın burada zirvesindeydi derken nedir arkadaşlar bu? Mecaz anlamlıdır. Dolayısıyla C'yi eledim. D'ye bakıyorum. Ee, benim bu konudaki yaramı artık deşmeyin. Geçmişi unutmak istiyorum. Bakın yara sözcüğü ve deşmek sözcükleri e, burada mecaz anlamda kullanılmış. Gerçekten bir yara kastedilmiyor. Bir hatıra kastediliyor olabilir. Dolayısıyla burada da mecaz anlamlı sözcükler var. Ee, sadece hangisinde yok? B şıkkında. Dolayısıyla cevabım B. Bu dizelerdeki terim anlamlı sözcük aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Toprak, B. Vatan, C. Gök, D. Destan. Bakalım. O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Bakın burada destan bir edebiyat terimi olarak kullanılmış. Dolayısıyla cevabım D. Destan olacak arkadaşlar. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili sözcükleri anlam özelliklerine parantez içinde şunları vermiş. Gerçek, mecaz ve terim göre kutucuklara yazınız. A. Filenin sultanları bu maçta da dişli rakiplerini mağlup ettiği. Bakın burada dişli rakip derken gerçek anlamından uzaklaşmış diş sözcüğü yani mecaz. O zaman buraya A dedim.
B. Koyduğu kitaplar çantasını çok ağır hale getirmiş. Ağır sözcüğü burada temel anlamıyla, yani gerçek anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla e, B'yi buraya yazdım. B. E, C. Bu şarkının melodisi beni geçmişe götürdü. Bakın burada melodi arkadaşlar müzik terimi olarak kullanılmış. Buraya C dedim. C. Ördekler de kazlar gibi perde ayaklı hayvanlardır diyor. Ee, perde ayaklı derken burada perde sözcüğü arkadaşlar e, bir terim olarak kullanılmış. Buraya Ç dedim. Devam ediyorum. Ee, çocuk gölgesini yeni fark etti. Gölge sözcüğü burada gerçek anlamda kullanılmış. Buraya D dedim. E. Yaşadığımız sorunlar ailemizin arasındaki köprüyü yıktı. Bakın burada köprüyü yıktı derken köprü sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. Manevi bir bağ anlamı elde etmiş. Buraya E dedim. F. Eşyalarını hep e, çok temiz kullanır. Çevresindekilere örnek olur. Temiz kullanır. Burada temiz gerçek anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla buraya F dedim. Devam ettim. Çözdüğün problemde asıl olan üçgenin alanını bulmaktır. Üçgen matematik terimi olarak kullanılmış. Dolayısıyla terim anlama G dedim. Yumuşak G. Bütün yollar kapandığı için eve çok geç vardım. Yol burada gerçek anlamıyla kullanılmış. O zaman buraya yumuşak G dedim. Devam ettim. Derin olaylar barındıran etkileyici bir romandı. Derin sözcüğü burada gerçek anlamından uzaklaşmış, mecaz anlamda kullanılmış. Buraya H diyeceğim arkadaşlar. Devam ettim. Güneşte çok kaldığı için cildinde yanıklar oluşmuş. Bakın buradaki yanık ifadesi gerçek anlamda kullanılmış. Dolayısıyla buraya I dedim. İ'ye baktım. Oğlum son maçında ağızları açık bırakan golünü attı. Gol sözcüğü futbola ait bir terim olarak kullanılmış. Buraya İ dedim arkadaşlar. Bu bölümdeki yargılar doğruysa tik, yanlışsa çarpı işareti koyarak cevaplayınız. Cevabınızın sebebini seçeneklerden bularak işaretleyiniz dedi. Hemen bakalım. Ee, bakıyorum. Liseye geçtikten sonra derslerine daha fazla sarıldı cümlesinde sarılmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Doğrudur. Çünkü büyük bir istekle kendini vermek, benimsemek anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdadır diyeceğim. Cevap A. Diğerine geldim. Kanat sözcüğü kuşlarda ve böceklerde uçmayı sağlayan organ anlamında kullanılırsa gerçek anlamda kullanılmış olur. Doğru arkadaşlar bu da.
Çünkü A, bir sözcük söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlama gerçek anlam denir diyeceğim. Cevabım A. Devam edelim. Bir sözcüğün hangi anlamda gerçek, mecaz, terim kullanıldığını tespit etmek için cümle içindeki kullanımına bakmaya gerek yoktur. Yanlış. Neden? Çünkü sözcükler cümle içerisinde gerçek, mecaz veya terim anlam kazanırlar arkadaşlar. Sözcükler tek başına bu anlamları ifade ederler diye bir şey yok. Kullanıldığı bağlamdan hareketle biz bunu çıkartırız. Yani kullanıldığı cümlelere bakacağız. Diğerine geldim. Dere kenarındaki böcek ve kurbağa konserini duymalısın dedi. Cümlesinde konser sözcüğü müzik terimi olarak kullanılmıştır diyor. Ee, şimdi böcek ve kurbağa konserini duymalısın derken böcek ve kurbağa konseri gerçekten bir sanatçının konseri değil. Daha çok bir e, gürültü anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada müzik terimi olarak kullanılmamış. Yanlış diyeceğim. Çünkü konser sözcüğü bu cümlede sürekli gürültü anlamında kullanıldığı için mecazdır arkadaşlar. Cevap Bursa.